Bu programda Esperantos kahve içilmektedir. Esperantos, yeni nesil premium kahve.
Oğlum şu malları bir satamadım be.
Nereden satacağım baba?
Kendi e-ticaret sitenden. Ben mi anlatayım?
Ben anlatayım. İKAS'la kendi e-ticaret sitenizi ücretsiz açabilirsiniz. Hepsijet işbirliğiyle ürünlerinizi 59 TL'den başlayan fiyatlarla güvenle kargolayabilirsiniz. Üstelik FIBA Banka'dan İKAS'lılara özel %0 faizli 75.000 TL'ye varan ticari kredi imkanı var. E-ticaretteki tüm ihtiyaçlarınıza çözüm İKAS'ta. İKAS, KOBİ'lerin yanında.
Dernek baskını, tırnak içinde baskını diyorum. Çünkü biz bunu duyduğumuzda hatta Onur Tuğrul'la beraberdik. İşte ben baskın dedim. O yani tam baskın mı?
Ziyaret.
Nasıl yani, emin misin baskın ifadesini kullanmaktan dedi.
Emin misin?
Konu ne biliyor musun? Oraya gitme abi.
Yani dedim ki 12'ye çeyrek kala bir yere gidiyorsan o baskındır yani.
Gitme yani.
Derneğe 12'ye çeyrek ya neyse yani işte.
Tam 12'ye çeyrek kala değilmiş. 22.14 tam saati.
Ya abi gitme. Hiç gitme. Sabah da gitme. Öyle. Çünkü sana muhalif ise o dernek ve sana karşı imza topluyorlar. Gitme oraya. Hiçbir şey yapmasan bile, kolay gelsin desen bile yanlış anlaşılır, batar, farklı, öyle başka türlü derler.
Batar.
Yani orada ne yaşadığından bağımsız oraya hiç gitmemesi lazım zaten.
Biri sana saldırır abi. Bu işin aslında nasıl olduğunu anlatayım. Belki biliyor, belki izleyiciler bilmiyordur. Abi dışarıda yürünüyor. Yani kaldırımda yürürken Fenerium tarafında kulüpten çıkılıyor.
Kulüpten çıkılıyor yani. Stadyumda, kulüpte, stadyumda, ofisten.
Stadyumda kulüp binasından çıkılıyor. Fenerium'un önünden geçirken şunlara bir gidelim ya diyor Sayın Başkan. Kimsenin haberi yok bu arada. Hani planlı falan filan da değil. Giriyorlar. İlk önce koruma giriyor. Yani bir şey var mı, bir tehlike var mı? Önceden hep öyle olur ya. Giriyor, bakıyor alana. Tamam diyor, temiz diyor. Sonra başkan giriyor. Başkan giriyor, ilk önce bir hışımla giriyor. Sonra o hışım biraz şey yapıyor, tatlıya dönüyor. Sonra Emrah Bey'le yukarıda konuşuyorlar. O konuşmayı kimse yani ancak insanlar Ali Bey'in veya Emrah Bey'in anlatımıyla bilebilir. Çünkü beraberler yani. Bu tamamen dedikoduya döner. İkinci, üçüncü ağızdan aktarmak olur. O yüzden o konuyla ilgili bir şey söylemeyeceğim. Ancak ne Can Gebetaş'ın söylediği gibi oturduk çay partisi yaptık <laughs> tarzında bir şey oluyor. Ne bence Emrah Bey'in söylediği gibi bizi çok büyük tehdit ettiler meselesi oluyor. Ortada bence Fenerbahçe Başkanı'nın başkanlık makamına yakışmayan, yapılması gerekenin tamamen dışında. Ya abi 30 metre var aralarında ya. Burak Kızılhan, Can Gebetaş, herhangi birisi. Fenerbahçe'nin güvenlik şefi bizim Ali Bozan bile arayıp ya Sayın Başkan sizinle görüşmek istiyor, gelir misiniz dese zaten gidecek abi, Fenerbahçe Derneği'nin başkanı. Başkan çağırmış seni, ister istemez gideceksin. Oturursun dersin ki Sayın Başkan makamında ağırlarsın. Ya ben bu süreci doğru bulmuyorum. Yanlış yapıyorsunuz. Bakın bunlar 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 yanlış dersin. O da sana doğrularını anlatır. Tamam aynı fikirde değiliz. Sonuçta hepimizin ortak noktası Fenerbahçe. Allah size de kolaylık versin. Ben seçimin kararını verdim. Yapabiliyorsanız yapın dersin, gönderirsin. Bu iş böyle olur mu abi? Çıkarken bir daha abi çok komik komik şeyler olmuş. Burası kaç metrekare? Kaç kat burası? Hiç alakası olmayan konuşmalar yapılmış.
Abi düşünsene geliyorsun abi, tartışıyorsun martışıyorsun çıkarken. Ya içki ruhsatı var mı buranın? İşte burası kaç metrekare? Sizin mi? Kiralık mı? Baba yani olmaz ya.
Ben güvenlik kamerası kayıtlarını gördüm.
Olmaması gerekiyor yani.
O da ilgimi çekti yani. Geliyor başkan böyle kameraya bakıyor falan.
<laughs>
Güvenlik kamerasına geçiyor, sonra masaya oturuyor. Orada bir hararetli böyle bir arada şöyle masaya vurarak böyle bir, tabii ses duyulmuyor güvenlik kamerasından da
Masaya vuruyor. Dosyaları falan fırlatmış biraz.
Öyle mi?
onu görmedim. Ama öyle bir masaya vurarak böyle bir şey konuşması var,
Onu görmedim.
Ya videoyu
Orada direkt
onu gördüm.
izlediğimden değil. Ben oradaki kişilerden duydum.
Onu gördüm.
orada Emrah Tünay'la mı konuşuyor masaya vururken konuşurken?
Emrah Tünay kim? Emrah Tünay kim diyor.
Şey görünmüyor.
Ha?
Etraf görünmüyor.
Başkan
Ha tamam.
Ya herkes orada zaten yani işte.
kim diyor. Bana başkanı getiriyor. Başkan kim diyor. Bak tanımıyor adamı da. Tanımıyor değil, belki tanımamazlıktan geliyordur.
Ha.
O da ayrı bir konu.
Ya olmaz yani. Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı gecenin saat 10'unda, 10.30'unda, 11'inde neyse
Gerek yok canım. Hiç anlamı yok işte. Böyle gereksiz şeylere girersin.
derneğe gidip işte tırnak içinde fırça atmaya, derneğe gitme, tehdit. Yani bu şey falan da demiş yani.
Ve hiç gitmemiş ha.
Hani yarın burayı açmayacaksınız demiş mesela pazar.
Evet evet.
Çünkü bildiğim kadarıyla iki yerde, bir Wyndham'da.
Bu tabii iddia yani karşı tarafın söylediği iddia bu.
Evet.
Yani onu o karşı taraf öyle söylüyor.
Evet.
Tehdit kısmı.
Yani şöyle onlar hazırlık yapmışlar.
Yani diyor ki yani işte 11'den gece 12'ye kadar noter varmış o maç günü. Orada.
Açmamışlar mı? Ha.
Yok, açmışlar.
Açmışlar. Ha.
Ama başkan açmayın demiş yani onların söylediğine göre hani.
Onu söylüyor.
Ben olsam şey derdim ya başkan geldiğinde. Başkan hoş geldiniz. İmza vermeye mi geldiniz? Noter yok falan filan derdim. Hani biraz geyiğe vurmak için. Çünkü abi bu iş çok sakat bir nokta. Şimdi 5 kişi gidilmiş duyduğum kadarıyla. Ali Bey'in koruması Erkan abi.
Evet.
İşte Ali Bey'in hep yanında olan yardımcısı.
Hı hı.
Can Gebetaş, Burak Kızılan ve Ali Koç. 5 kişi gidilmiş. Baba orada belki 45 kişi var bir anda. Bir şey oldu. Allah korusun yani. Gerek var mı böyle bir şeye yani?
Ya tabii olmaması lazım öyle şeyin de olabilir yani, hayatta bunlar var.
Evet, evet.
Sonuçta dediğim gibi oralar, dernekler aynı zamanda restoran. Yani insanlar gidiyorlar, içki içiyorlar, yemek yiyorlar. Maç günleri, maçların olmadığı günlerde de restoran gibi işletiliyor orası.
Evet. İşletiliyor.
Yani orada biri alkollü olur, biraz sesini yükseltir, farklı tepkiler gösterebilir. Yani o risk alınır mı yani? Ne gerek var ki böyle bir şeye? Dediği gibi bence de yani ararsınız dernek başkanını.
Çok çok garip bir yorum.
Zaten işte yani konuşmak istediğiniz bütün dernek başkanlarına ulaşabilirsiniz.
Çağırırsınız abi makama. Evet.
Onların da sizi işte kırıp reddetme şansı olduğunu düşünmüyorum yani.
Reddetme şansı var mı abi? Fenerbahçe başkanısın sen.
Etmezler zaten yani.
Şey,
Konuşursunuz demokratik şekilde bakarsınız.
şu anda o Gönüllüler Derneği'nde ne kadar imza toplu?
Dernektekiler de tişört hazırlamışlar. Ben hani hani biliyorsun şeyde okulun sokağa girişinden itibaren şey oluyor. Polis kordonu oluyor.
Hı hı.
Polis kordonunun içinde tişörtlerle birlikte şeyleri derneğe yönlendirip imza vermek için. Onlar da sonuçta hani sokakta olmayacağı için bunu hani tanınırlık, bakın imza
Hı hı.
Tabii.
vermek istiyorsanız derneğe gelebilir.
Hı hı.
Dernek binası çünkü hemen karşısında şeyin, ben bilmeyenler de vardır belki.
Evet. Hı hı.
Stadın hemen karşısında. Gelebilirsiniz de öyle hazırlık yaparken yakalanmışlar zaten. Hani siz yarın için hazırlık mı yapıyorsunuz?
Hı.
Bu imzalar sahte falan filan tarzında hani böyle
Oradan geliyor.
Tabii.
sert konuşmuş başkan.
Çok gerek yok abi talihsiz bu tür şeyleri Fenerbahçe'nin böyle şeylerden alınması çok da saçma ya.
Toplam imza kaç civarında şu anda toplam?
8.000'e yaklaşmış.
8.000'e yaklaşmış.
Benim duyduğum bu arada.
Tamam. Yani genelde aynı rakamlar söylüyor.
Öyle deniyor, evet.
Ben şunu diyorum. Bu hafta içi ya da dediğim gibi pazar günü Galatasaray şampiyonluğu kutlayacak ya, o da insanları yeniden imzaya götürebilir.
Hı hı.
Bu hafta içi ya da önümüzdeki hafta içi bu rakam yakalanmazsa bu işin zor olacağını düşünüyorum artık.
Bence de.
Yakalan abi, yakalamama şansı.
Bence de.
Yakalanır.
Yakalanmama ihtimali görmeye başladım ben yalnız.
Yok abi yok.
Kesin olacak diyorsun.
İmkansız.
Birkaç bilgi vereyim dernek şeyiyle ilgili de. Bir ilk gün dedikodusu çıktı. İşte savcılığa suç duyurusunda bulunacak Emrah Bey dernek başkanı diye.
Emrah Bey. Hatta kendi açıklamasında da yok mu öyle bir şey?
Var var, kendi açıklamasında var.
Kendi açıklamasında da var.
İşte yani o gece çıktı sonra ama biraz daha yumuşaktı yani kendi açıklamasında.
Tabii tabii. Kendi açıklamasında var.
Evet.
Orada Sayın Aziz Yıldırım'ın biraz devreye girdiği konusunda bilgiler aldım. Aramış Emrah Bey'i. Hani Fenerbahçe Başkanı'nı savcılığa vereceksen iyi düşün bu konuyu.
İki kere düşün değil mi?
Bu konuyu iyi düşün demiş.
O da desteğini çekerdi çünkü.
Orada bir şey var. Çünkü o dernek biliyorum o Metin Bey'di bir önceki başkanı.
Evet. Başkanı. Aziz Bey de destek verdi o dernekte.
Sonra Aziz Bey'in listesinde yer aldı zaten.
Evet.
Metin Bey taraftardan sorumlu yöneticiydi son döneminde.
Emrah Tünay da listedeydi.
Emrah Tünay de son listede yer aldı.
O da listedeydi.
Tabii o da listedeydi. Dolayısıyla hani Aziz Bey'in sözünün dinleneceği bir dernek, yani önemsediği bir dernek yani.
Önemsediği bir dernek. Evet.
Dolayısıyla Sayın Aziz Yıldırım aramış. Fenerbahçe Başkanı'nı savcılığa vereceksen iki kere düşün, bunu iyi düşün vermeden önce demiş. Onun dışında bir şey çıktı zaten. İşte kıyafet konusu.
<laughs> Evet abi.
Yani ceket, kravat, gömlek giy demiş. Hani başkansan başkan olduğunu anlaşılsın demiş.
Başkansan sen. Haklı bu arada başkan bu konuda.
Hani mutlaka demiş.
Ve onlara çok dikkat ediyor.
Ne giyiyormuş ki adam?
Ya gecenin onun da belki orada eşofman takımıyla geziyordu
Ha.
Belki falan, evet yani.
abi. Hani bilmiyor ki hazırlık hani.
Evet.
Başkanın geleceğini bilmiyorsun ki o anda.
Demiş ki yani sen dernek başkanısın. Gömleğin, kravatın, ceketin olacak.
Bunu diyen Aziz Yıldırım.
Her zaman hazır olsun.
Aziz Bey demiş, evet.
Genelde de bu arada şık giyinir bu arada Emrah Bey. Ona da hani şey yapmayalım. Ama başkanı çok iyi anlayabiliyorum.
Demiş ki
Niye söylüyor biliyor musun onu? Çünkü Ali Koç şey diyor, başkan hangisini diyor, soruyor.
tabii.
O yüzden söylüyor bunu.
Tabii.
Yani senin orada başkan olduğunu ilk görüşte anlaşılsın diyor. O yüzden söylüyor.
Anlaşılsın diyor tabii. O yüzden diyor. Başkan kim deyince Ali Koç hani oradan, o konu oradan çıkıyor. Kaç imza topladınız diyor. Diyor ki 500 diyor. Kaç üye var diyor. 2500. Allah sizi bildiği gibi yapsın diyor. Bir de orada kendine has. <laughs> Böyle esprili de bir konuşma oluyor.
İşte bu arada imza toplanmasını sorması da Aziz Yıldırım'ın yine bu süreci yakından takip ettiğini gösteriyor gibi
Abi, mükemmel adam ya.
Tabii.
yorumlayabiliriz.
Yakından takip ediyor.
Hayır şimdi şöyle oluyor.
Söyleyeceğim her şey Necati tarafından yalanlanabilir. O yüzden şey yapmayacağım.
<laughs> Hayır şöyle oluyor şimdi.
<laughs>
Dediğim gibi orası Sayın Aziz Yıldırım'a yakın bir dernek.
Hı hı.
İşte Metin Doğan'ın Daha önce başkanlığını yaptığı bir dernek.
Tabii.
Zaten Metin Bey de gitmiş gece oraya.
Evet.
Duyduktan sonra, konuyu duyduktan sonra gitmiş Metin Bey de.
Olaydan sonra.
Sonra da doğal olarak Aziz Bey de aramış, sormuş hani ne oluyor diye. Çünkü dediğim gibi yakından tanıdığı isimler. Derneğin üst düzey yetkilileri, başkanı.
Yönetim kuruluna almış adamlar ikisini de yani sonuçta.
Bu imza toplandığını kim açıklar peki? Yani şimdi bir Hakan Bilal Kutlualp.
Aday açıklar bence.
İnşallah Şekip Bey.
Bence aday açıklar.
<laughs> Yani
Şekip Bey'e açıklayabilir muhtemelen de. Bence aday açacaklar. Yani Hakan Bilal Kutlualp ise şu an aday.
Hı hı. Bir dakika şu kadar imza toplandı.
O açıklar. Ya da benim tahminim, yine tahminim, yine sevgili Necati lütfen. Tahminim olarak söylüyorum.
Aziz Bey açıklar diyorsun.
Aziz Bey net rakam verebilir. Der ki bak ben konuştum herkesle.
Ama o net rakam vermek kolay değil ki Yusuf. Yani şöyle bir şey var şimdi. Hani
Kulübe gidenler haricinde
kulübe giden başka, bir dernekte var, öbür dernekte var.
bütün derneklerden alır abi. Hep çok kolay. Çünkü toplayan 3 tane 4 tane dernek var.
Yani şeyde Wyndham'da ayrı var.
Wyndham'ı da alır. Wyndham'ı alır. Hakan Bilal Kutlualp'e der ki ne kadar der.
Onların hepsinin toplanıp hatta kulübe giden, ama bu arada kulübe gidenleri de bilmek
Şekip Mosturoğlu'na sorulur.
Genel bakış şöyleydi.
lazım.
Aziz Yıldırım aday olacak ve ondan sonra imzaların çok bir anda patlaması bekleniyordu. Ama şu anda sanki önce imzalar olsun sonra Aziz Yıldırım aday olacaksa
Evet, öyle bir şu
Bence
alacak gibi bir durum.
an
Değil mi?
mantıklısı da o zaten.
Aziz Bey'in aday olmak gibi bir durumu yok.
Yok.
Öyle yani açıklama işte Yusuf Kenan açıklama yapacak demiş. Yapmayacak diyen de var. Yapacak, bence de yapacak ama dediği gibi adaylık açıklamayacak.
Yani bir de Aziz
Evet.
Yıldırım aday olmadan
Camiaya yön verecek, bir mesaj verecek yani.
Ya Ali Koç'a şey diyecek ya, bu taraftarın tepkisini anla.
Aynen.
Kötüye gidiyor yani Fenerbahçe'ye yakışmıyor bu durum diyecek ve haklı.
Aziz Yıldırım aday olmadan bu kadar gerekli imza toplanırsa bu da büyük bir şey zaten. Yani daha az
Zaten şu ana kadar 8.000 toplanmış olması da bence büyük bir şey.
büyük bir şey, evet.
Beşiktaş seçiminde 6.000 oyla kazandı Serdar Adalı.
Ama Fenerbahçe'nin
Tabii.
60.000 oy üyeleri var onların da, öyle değil yani.
tabii. Öyle mi? O kadar, o kadar mı?
Tabii Beşiktaş'ın da çok üyesi var.
Ya ama orada zaten işte dediğim gibi ikinci seçim çoğunluğa bakılmaksızın yapıldığı için.
Yani tabii formalite oldu orada da ama nihayetinde sonuçta Beşiktaş da bu ülkenin en büyük camialarından bir tanesi.
Hı hı.
6.000 kişinin oyuyla seçiliyorsun.
Evet.
Fenerbahçe'de 8.000 kişi sırf gitmen için imza topluyor.
İmza veriyor.
Yani.
Tabii çok büyük rakam canım.
Bu programda Esperantos kahve içilmektedir. Esperantos, yeni nesil premium kahve.